Senin ananı, avradını, soyunu, sopunu, sülaleni, meşrebini, eşekteki devesini, mezardaki nenesini, soyunda sopunda ne kadar kız kısrak varsa onun külliyatını, ağzını, yüzünü, yolunu, yordamını, menbaını, ambiyansını, kılavuzunu, tarladaki ineğini, yüz yıkadığı maşrapasını, tilavetini, ruhunu, gelmişini, geçmişini, kapının önünde geçmişini, testinden su içmişini, köpeğini, kömecesini, dedesinin yedi ceddini, doğurtan ebesini, tasını, cinsiyetini, zürriyetini, sabahın seher saatini, kafasındaki saçı, arkasındaki kışı, elinin ayarını, bahçenin hıyarını, boş boş geçen yıllarını, şaşı bakan gözlerine, kütürdeyen dizlerini, memleketi yaylasını, Safiyesini, ailesini, gözlerinin ferine, babasının kelini, anasının saç teline, bahar esen yelini, düğünündeki gelini, beyninin vakumunu, bahçenin zakkumunu, tuttuğun kalemini, ciğerinin veremini, böbreğindeki taşı, boynunun üstündeki başı, yedi ceddinin ölüsünü, dirisini, her gün birisini, Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a, ne kadar tanıdığı varsa en değişik pozisyonlarda.